Shortcut'tan hepinize merhaba. Basit bir kısa yol değişikliği ile pencereler arasında tıpkı uygulamalarda yaptığımız gibi geçiş yapmak mümkün. Bunun için öncelikle kısa yol ayarlarımızı yapmak için sistem tercihleri içerisinden klavyeyi seçiyoruz. Karşımıza çıkan ekrandaki üst menülerden kestirmeleri tıklıyoruz. Karşımıza çıkan ekranda sol taraftan klavyeyi seçiyoruz. Sağ tarafta ise odağı bir sonraki pencereye taşı kutucuğunu seçiyoruz. Seçili haldeyken sağ tarafta bu işlem için hangi kısa yol tuşunun seçildiğini görebiliriz. Bu kısma tıklayarak kendimize yeni bir kısa yol yaratacağız. Bu alana tıklayıp seçili hale getirdikten sonra Türkçe Q klavyede Command ve çift tırnak tuşlarına basıyoruz. Böylece yeni kısa yol tuşumuzu tanımlamış oluyoruz. Artık Command ve Tab kısa yoluyla uygulamalar arasında, Command ve çift tırnak kısa yoluyla ise pencereler arasında rahatlıkla geçiş yapabilirsiniz.